Herkese merhabalar, nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Harika bir hava var dışarıda ve o güzel havanın enerjisi var üzerimde. Birkaç gün önce küçük dostum Kontes'le veterinere gittim.
Sizi arkaya almak zorundayım.
Aracımda birkaç yolcuya denk geldi ve çok keyifli anlar oldu.
Elsie bugün bir prenses.
Bunları sizinle YouTube kanalımda paylaştım.
Çok tatlı.
İzlerseniz çok memnun olurum.
Ay ne diyorsunuz?
Bu arada bugünü kendime ayırdım. Aslında hafta içi ama bugün saç ve kişisel bakım, işte manikürdü, pedikürdü, bunları yaptıracağım. Yeni yılı bakımlı karşılayacağım her zamanki gibi. O yüzden bugün izin günüm aslında. Normalde pazar günleri çalışmıyorum ama bu pazar yılbaşı ve ailemle geçireceğim. Onlar için hazırlıklar yapacağım. O yüzden pazar günü bunu yapmaya fırsat bulamam. Bugün bakım günüm. Süsleneceğiz, püsleneceğiz, saçlarımızı yaptıracağız. Kontesle olan veteriner maceramız kanalımda. Videomu izleyip beğenir ve abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.